Evet arkadaşlar, yine biliyorsunuz az önce bir video attım. Ve yeni survival duyurusu çekmiştim. Bunu on yedi veya yedi kişi izlemişti. Şimdi bu izleyenler, ben arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çünkü şu an yeni survival başlıyor arkadaşlar. <coughs> Şimdi burada bakın onlar var böyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi yeni dünyamızı oluşturuyoruz. Survival video diyelim. Yani video diyelim. Normal çok öyle arkadaşlar. Bunlar, bunlara göre yok. Yine öyle normalde oynayalım. Normalde mi oynayalım, zorda mı? Zorda oynayalım. Başlangıç haritası. Anında indirmemişim galiba. Ama yaratıcı koordinatlar. Bunları etkinleştir. Çünkü arkadaşlar ama hileleri yapmayacağım ya. Yapsam mı yapmasam mı? Ya ilk günlerde yapacağım, sonra kapatacağım hileleri. Bak arkadaşlar, Yiğit diye bir arkadaşım var, tamam mı? Hep böyle elmas buluyor. Sonra bir bak, sonra ben bir baktım o en kolayda oynuyormuş. Ben zorda da elmas buluyorum da. Bu survival'da hadi bakayım. Evin uzaklarında ölmeyeceğim. Böyle olsun. Akşam oynayacağım. Ah. Aslında şu an akşam değil. Bir dakika, veya akşam oynamayacağım ya. Saat gündüz diyelim. Tamam. Bu arada yeni oda vlogu değil, yeni ev vlogu gelecek. Ev. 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 Şaka yapacağım. Hiçbirisi gelmeyecek. Ama arkadaşlar istiyorsanız bunun yorumunda söyleyin arkadaşlar. Açıklamaya da yazarım. Yeni oda vlogu çekmemi istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye bir şey yazarım ben açıklamaya. Arkadaşlar sizler de yazarsanız yorumlara.
Umarım istersiniz. Ben çok keyif alıyorum video çekmekten ama birkaç gündür video çekemiyorum. Bunun da ben de farkındayım. Hem yeni eve taşınıyorduk hem ben çok bahçeye iniyorum artık. Arkadaşlar öyle Yiğit arada açıyorum. Ben bahçeye ineceğim diyorum. Aralar adımı açıyorum. Ben bahçeye ineceğim diyorum. Bahçeye iniyorum, yüzüyorum yani. Bu aralar çok yüzmeyi seviyorum. Zaten seviyordum da. Yani bak bu aralar daha çok sevmeye başladım yüzmeyi. Zaten yüzmeyi en sevdiğim derslerden biri de beden, yüzme, en sevdiğim dersler bunlar. Ama bilgisayar açılışı gelecek, bu mutlaka gelecek. Ee, onu telefondan çekeceğim ama sonra bir kameradan çekmeye başlayacağım. Ama öyle o şey kameralarından değil, şey kameralardan. Benim o videolarda kullanacağım facecam kamerasından çekeceğim. Neden bilmiyorum. Ben onu tripodlu mu kullanayım, tripodsuz mu kullanayım? Siz bana onun yorumları söyleyin. Özellikle beni izleyen YouTuber'lar varsa bana söylesin. Böyle bir facecam'e tripodlu mu kullanırsınız, tripodsuz mu? Yani tripod dediğim benim tutma aracı. Ben öyle bazen diyorum tripod diye. İnşallah doğrudur. Ben doğru mu yanlış mı bilmiyorum. İnşallah da doğrudur. Böyle tutma. Ayakta tutma şeyi bu. Tripod dediğim benim. Ya doğrudur inşallah da. Bilmiyorum şimdi. Ne yalan söyleyeyim bilmiyorum. Aa, benim diğer videom az önce yüklendi. Bu da muhteşem bir şey oldu. Oha. Bir tane bundan, bir tane bundan yapalım. Tabii ki onlar olmazsa olmazlardan biri aralardan. Şimdi ama bak ya buralarda çok koyu yok. O da birazcık sıkıntı. Ya koyun bulana kadar elleri açık olacak ya. Yani sıkıntı yok. Ha, koyun bulana kadar elleri açık olsun. bir, iki, hop. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. E şöyle bir şey olacak. Büyük falan olmayacak yani. Tabii şu anlık büyük olmayacak. Hmm, bir gün belki çok çok büyütebilirim evi.
Hop. Bu böyleydi geneli. Yani şey yanları falan. Şimdi ise şuralara iki, üç, dört. dört bile az aslında ama normalde beş en iyisi de dört yaptım. Nedenini de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada yani bazen gidebilirim böyle, yani video çekmeden de girebilirim. Ama ona da yani elmas falan merak etmeyin. Kömür bulmaya çalışırım. Meşale yaparım, öyle gelirim. Yani ona da kızmazsınız zaten siz. Ben biliyorum. Sonra e, şey bulduğumda, hatta arkadaşlar şey elmas bulursam e, şey yaparım ya. Arkadaşlar elmas buldum ama kırmadım. Arkadaşlar şimdi sizler de göreceksiniz. Elmas buldum ama kırmadım falan yaparım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir videoyu durduracağım. Çünkü e, bir tuvalete gideceğim ben neden? Ben videonun başlarında tuvalete girerim ama yine unutmuşum arkadaşlar. Şimdi bir durduruyorum. Şimdilik birazcık bay bay. Sonra tekrardan geleceğim arkadaşlar. Ee, ama videoyu durduracağım arkadaşlar. Yani.